Bağımsızlıklarının yıl dönümünü kutlayan Kırgızistan, Türkiye'yi dünyanın en güçlü ülkeleri arasında sıraladı. Peki yapılan bu açıklamanın amacı neydi? Açıklamanın arkasında yatan sebep bir çıkar mı yoksa olası bir Türk Birliği'ne atıf mı? Gelin bu soruların cevaplarını birlikte arayalım. Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. Cumhurbaşkanlığı Basın Merkezi'nden yapılan açıklamaya göre Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, ülkenin otuz bir Ağustos Bağımsızlık Bayramı dolayısıyla ülkede akredite olan büyükelçilikleri ve uluslararası kurumların temsilcilikleri bir araya geldi. Kırgızistan'ın Sovyetler Birliği dağılma sürecindeyken bağımsızlığını ilan ettiğini anımsatan Japarov, ülkesinin bağımsızlık ve demokrasi yolunu seçerek bağımsızlık yıllarında elde ettiği başarıları anlattı. Japarov, bağımsızlık tarihinde kalkınma modeli arayışında olan ülkelerin trajediler de dahil olmak üzere bir dizi iç siyasi krize yol açan ve bir dereceye kadar kalkınmayı etkileyen çeşitli zorluklar, inişler ve çıkışlarla karşı karşıya kaldığına dikkati çekti. Kırgızistan'da iş yapmak için elverişli bir ortamın oluşturulması konusuna da değinen Japarov, bu alanda maliye, ulaştırma ve lojistikle dış ticaret politikalarının geliştirilmesi de dahil olmak üzere radikal ekonomik reformların başladığını vurguladı. Japarov, siyasi, ticari ve ekonomik bağların güvenlik ve askeri teknik işbirliğini geliştirmesi ve genişletmesine odaklandıklarını, su kaynakları, enerji, altyapı, tarım, ayrıca sağlık, kültür, finans ve teknoloji konularında belirli anlaşmalara varmaya çalıştıklarını sözlerine ekledi. Bu yılın başında Cumhurbaşkanlığı görevine geldiği günden bu yana ilk olarak Moskova, Taşkent, Nursultan, Ankara, Aşkabat ve Duşanbe'ye resmi ziyaret gerçekleştirdiğini hatırlatan Japarov, her şeyden önce Orta Asya bölgesinde komşularımızla ve dünyanın en güçlü ülkeleri olan Rusya, Çin, Türkiye'nin yanı sıra Hindistan ve Macaristan'la daha yakın ilişkiler geliştirmeyi amaçlıyoruz ifadesini kullandı. Japarov, yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadelede ve ülkenin kalkınmasında desteği olan tüm müttefik ülkelere, ortaklara ve uluslararası kuruluşlara teşekkür ederek, Kırgız Cumhuriyeti devlet organlarıyla birlikte diplomatlara yardım etmeye hazır olduklarını kaydetti.
Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan bir'de bağımsızlığını ilan eden Kırgızistan, Bağımsızlık Bayramı'nı başkent Bişkek'teki Ala-Too Meydanı'nda askeri geçit töreniyle kutladı. Kırgızistan'ın bağımsızlığını ilan etmesinden sonra iki ülke arasında ekonomik ve sosyal ilişkiler hızlı bir ivmeyle başlamıştır. bin dokuz yüz doksan bir'de imzalanan ekonomik ilişkilere dair protokol ve bin dokuz yüz doksan iki'de yatırımların karşılıklı teşviki ve korunması anlaşmasının ardından günümüze dek yüzden fazla ikili anlaşma ve protokol yürürlüğe girmiştir. Günümüzde Kırgızistan Cumhuriyeti'ndeki Türk işletme sayısı altı yüzün üstündedir. Ülkedeki Türk kuruluşları içecek, bisküvi, şekerleme gibi gıda ürünleri, temizlik malzemeleri, P V C, plastik boru gibi inşaat malzemeleri üretimi, alışveriş merkezli işletmeciliği ve inşaat gibi çok çeşitli alanlarda çalışmaktadır. iki bin altı itibarıyla karşılıklı ticaret hacmimiz yüz altmış milyon Amerikan dolarına ulaşmıştır. Türkiye'nin Kırgızistan'a ihraç ettiği ürünlerin başında kıymetli taş ve metal ürünleri, elektrikli makineler, halılar ve şekerli ürünler, otomotiv malzemeleri gelmektedir. Türkiye'nin Kırgızistan'dan ithal ettiği ürünler arasındaysa ilk sıralarda sebze, meyve, deri ve ipek yer almaktadır. Türkiye, Kırgızistan'ın dış ticaretinde Rusya, Kazakistan, Çin, Amerika, Özbekistan ve Ukrayna'nın ardından yedinci sırada yer almaktadır. Eğitim, Kırgızistan-Türkiye ilişkilerinde önemli bir yere sahiptir. bin dokuz yüz doksan iki yılında başlatılan Büyük Öğrenci Projesi kapsamında iki bin yedi yılı itibarıyla dört bin dört yüz Kırgız öğrenciye eğitim bursu verilmiş bulunmaktadır. Ayrıca Kırgızistan'da iki Türk-Kırgız Lisesi ve iki Türk-Kırgız Üniversitesi faaliyet göstermektedir. Uluslararası Atatürk Alatoo Üniversitesi bin dokuz yüz doksan altı yılında, Manas Kırgız Türk Üniversitesi ise bin dokuz yüz doksan yedi yılında açılmıştır. Türk öğrenciler bu üniversitelere diğer Türk üniversiteleri gibi Ö S Y M sınavı neticesinde aldıkları puanla girebilmektedirler. Kırgızistan'ın Ankara Büyükelçiliği, İstanbul'da da Başkonsolosluğu bulunmaktadır. Aynı zamanda Adana'da Fahri Konsoloslukla temsil edilmektedir. Türkiye'nin ise Kırgızistan'da Bişkek Büyükelçiliği yer almaktadır. Sovyetler Birliği'nin son dönemlerinde başlayan batılı ülkelerle yakınlaşma süreci, bin dokuz yüz doksan bir yılından sonra daha da aktif bir şekilde yürütülmüştür. Kırgızistan, bin dokuz yüz doksan iki yılında Birleşmiş Milletler Örgütü'ne üye olmuştur.
Kırgızistan'ın dış politikasında ülkenin ilk cumhurbaşkanı Aksar Akayev'in İpek Yolu diplomasisi görüşü önemli rol oynamıştır. Buna göre küreselleşen dünyada coğrafi sınırlarının çizilmesi olanaksız olan İpek Yolu'ndaki başta Orta Asya ülkeleri olmak üzere tüm Asya ülkelerinin dünya ile bütünleşmeleri sağlanacak ve bölge ülkeleri arasında barış ve geniş çerçeveli işbirliğinin kurulması için çok yönlü fırsatlar sağlanacaktır. Bu görüş çerçevesinde gelişen Kırgızistan'ın uluslararası ilişkileri üç ayrı kolda incelenebilir. Bunlar sınır komşuları Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan ve Güneydoğu'sundaki Çin Halk Cumhuriyeti ile karşılıklı güven esasına dayalı ilişkileri, Rusya ile olan stratejik yakınlığı ve başta Amerika olmak üzere batılı ülkelerle geliştirdiği ilişkilerdir. Çin Halk Cumhuriyeti'nin girişimleriyle kurulan Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olan Kırgızistan'ın dış politikasında Çin'le ilişkileri özellikle bölgesel istikrar açısından önemli bir yere sahiptir. Kırgızistan'ın en yakın stratejik ortağı ise Rusya'dır. Ülkede başta enerji ve ticari ilişkiler olmak üzere Rusya'nın varlığı her alanda hissedilebilmektedir. Ayrıca Rusya'da iş göçü nedeniyle yarım milyonu aşkın Kırgızistan vatandaşı yaşamaktadır. Bu da Kırgızistan'ı Rusya'ya yaklaştıran önemli faktörlerden biridir. Rusya, Kırgızistan'ın ekonomisine yardım etmeyi sürdürmekte. Zaman zaman ülkeye yüksek miktarlarda kredi vermektedir. Amerika Birleşik Devletleri, Kırgızistan Cumhuriyeti'nde büyükelçilik açan batılı devletlerin başında gelmektedir. on bir Eylül iki bin bir terörist saldırılara dek ağırlıklı olarak eğitim, bankacılık, finans ve ticari çerçevede gelişen Amerika ile Kırgızistan ilişkileri söz konusu tarihten sonra askeri alanda da genişlemiş, Kırgızistan, Manas'ta bir havaalanını Amerika'ya askeri üs olarak kiralamıştır. Özbekistan'ın karşı Kanabat'ta bulunan Amerikan üssünü iki bin beş yılında kapatmasının ardından Amerika'nın Orta Asya'daki tek üssü durumunda olan Manas Hava Üssü on dokuz Şubat iki bin dokuzda parlamentonun kararıyla kapatıldı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Dünya Ticaret Örgütü'ne katılan ilk bağımsız devletler topluluğu ülkesi olan Kırgızistan, Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu'yla da sıkı ilişkiler içindedir. Kırgızistan, Cumhuriyet olarak otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığını ilan etmiş, yirmi bir Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de diğer dört Orta Asya Cumhuriyeti ile birlikte Bağımsız Devletler Topluluğu'na resmen katılmıştır. Kırgız Cumhuriyeti Anayasası beş Mayıs bin dokuz yüz doksan üç tarihinde parlamentoda oy birliğiyle kabul edilmiştir. Devletin başı devlet başkanıdır ve beş yılda bir yapılan seçimlerle göreve gelir. Kırgızistan'da parlamento seçimleri de beş yılda bir yapılmaktadır. Parlamento doksan milletvekilinden oluşmaktadır. Ülkenin yargı gücü ise Anayasa Mahkemesi'nin elindedir. Ekonomide madencilik büyük paya sahiptir. Kırgızistan'da dört yüzü aşkın değerli ve yarı değerli taş türü vardır.
Elmas, yakut, topaz, zümrüt, firuze ve dağ kristali değerli taşların başında gelir. Ayrıca devletin bütçe gelirlerinin büyük bir kısmı altın ve civa ihracatından sağlanmaktadır. Özellikle altın dünya piyasalarındaki istikrarlı yükselişiyle Kırgızistan ekonomisinin önemli kaynağıdır. iki bin üç yılında Kırgızistan yirmi iki virgül beş ton altın elde etmiştir. Bu miktarla bağımsız devletler topluluğu içinde Özbekistan ve Rusya'dan sonra üçüncü sıradadır. Diğer yandan Kırgızistan bir tarım ülkesidir. Nüfusun neredeyse yarısı tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktadır. Ülkenin güneyinde ciddi oranda pamukçulukla uğraşılmaktadır. Yünlü, pamuklu ve ipekli kumaşların üretimi ülke ekonomisinde önemli yer tutar. Ülkedeki yüksek hidroelektrik enerji potansiyeli de ekonomi için bir avantajdır. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından salt öz kaynaklar kullanılarak ülke ekonomisinin yeniden yapılandırılması kolay olmamıştır. Özellikle kalifiye Rus işçilerinin ülkenin kuzeyinde yer alan sanayi kuruluşlarından kitlesel olarak ayrılması sıkıntı oluşturmuştur. Ayrıca söz konusu süreçte devletin aşırı kontrol mekanizması, ekonomik yapılanmada sürdürme eğilimi nedeniyle bin dokuz yüz doksan bir ila bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında Kırgızistan ekonomisi iki kat yavaşlama göstermiştir. iki binli yılların başına gelindiğinde ekonomide bir düzelme görülmektedir. Temel sorun olan enflasyonla mücadele sürmektedir. iki bin dört yılından itibaren gayri safi yurt içi hasıla iki kat yükselmesine rağmen iki bin sekize doğru sadece dört milyar dolarlık artışa ulaşmıştır. Asgari yaşam standardı, yani kişi başına düşen gelir sekiz yüz doksan beş dolardır. bin dokuz yüz doksan bir yılından sonraki süreçte Kırgızistan'daki devlet kurumlarının yüzde yetmişinden fazlası özelleştirilmiştir. Ancak elektrik istasyonları ve Kırgız Petrolleri adlı kurumlar devlet kuruluşlarıdır. Ülkedeki yabancı ticaret hacmine bakıldığında ilk beş sırada Amerika, Kanada, Türkiye, Kazakistan ve Rusya görülmektedir. İç pazardaki ithal malların oranı yüzde yetmiş civarındadır. Bu oranın doğal sonucu olarak yerli üreticiler kayıplar yaşamakta, ülkedeki istihdam açığı büyümektedir. Ülkenin para birimi ise som'dur. Bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.